Başkanım şuraya alıyoruz sizi. Burada işaretleyip.
Kalem var mı? Kalem kalem. Kolaylıklar size. Bizim arkadaşlar nerede? Bir fotoğraf çeksin. İsmail gelmiş mi? Teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum. Hayırlı olsun.
Efendim, efendim çok kısa bir açıklama alsak olur mu?
Tabii.
Ee, oyunuzu kullandınız. Ee, öncelikle ön seçimi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ön seçime tüm Çankaya'da ve Ankara'da görebildiğimiz kadarıyla, haberlerden gördüğümüz kadarıyla Türkiye genelinde yoğun bir katılım var. Yurttaşlarımız demokratik haklarını kullanmak için gördükleri bu gidişat üzerine sadece üyelerimiz değil, üye olmayan vatandaşlarımız da seslerini yükseltmek, buna verdikleri yanıtı, reaksiyonu göstermek için Türkiye'nin dört bir yanında sandığa koşmuş durumdalar. Ee, ben bu akşam itibariyle de sandıklardan çok ciddi bir katılımla çok coşkulu bir sonuç alacağımıza inanıyorum.
Ee, şunu da sor- sormak istiyorum. Biliyorsunuz Ekrem İmamoğlu hakkında adli süreç e, sürecini nasıl değerlendiriyorsunuz?
İçinde bulunduğumuz tesisin adı Türkan Saylan, adını Türkan Saylan'dan alıyor. on altı yıl önce yine bahar aylarında evine gelip basılıp gözaltına alınıp hukuksuz bir şekilde karşılaştığı muameleyle yargılanan bir isim de o dönem Ergenekon davalarında. on altı yıl geçtikten sonra aradan hala Türkiye'de insanların yargının bağımsızlığına inanmaması, bireylerin adil yargılanacağına inanmaması, gelinen noktada hala adaletin ve hukukun tartışılması gerçekten ülkemiz açısından içler acısı bir durum.
Belediye başkanı da olsa, herhangi bir kamu görevlisi de olsa elbette ki biz en çok hesap verebilirliği, en çok şeffaflığı, en çok hukuku savunan bir partiyiz. Bu konuda hiç kimsenin tereddüdü olmasın. Ama bir yargılama olacaksa, bir iddia olacaksa adil olacak. Gizli tanık beyanlarıyla duyduğuma göre, öğrendiğime göre diye kimin ne dediği belli olmayan e, ipe sapa gelmez iddialarla eğer siz on altı milyonluk bir kentin belediye başkanını hele hele de tutuksuz yargılamak da mümkünken, hele hele yasalarda öngörülen, mevzuatta öngörülen usulü izletmek de mümkünken sondan başlayıp tutuklamayla başlayarak bir süreç yürütüyorsanız orada maalesef yurttaşlarımız buna inanmıyorlar. Yurttaşlarımız burada tepki gösteriyorlar. Günlerdir sokaklarda, Saraçhane'de, Güven Park'ta, Türkiye'nin dört bir yanında tepkilerini dile getiriyorlar. Ben bugüne kadar dikkate alınmamış gibi görünse de umuyorum ki bundan sonra ülkeyi yönetenler tarafından da bu tepkiler dikkate alınır.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Emeklerinize sağlık.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Evet, şöyle ineyim ben.